İyi günler. Aydın Opel Surtaş, satış danışmanı Erdal Gülüm ben. Sizlere bugün Astra Hatchback ile ilgili bilgi vereceğim. Astra Hatchback aracımız üç donanıma sahiptir. üç paket ile Türkiye'ye gelmektedir. İlk paketimiz Edition bir iki yüz kırk beş beygir manuel ya da bir beş dizel yüz yirmi iki beygir dokuz ileri otomatik şanzımanla gelmektedir. İkinci paketimiz C S Line bir dört yüz kırk beş beygir C V T şanzımanla gelmektedir. Aynı zamanda C S Line seçeneklerine sahip bir beş dizel dokuz ileri otomatik şanzımanımıza mevcuttur. Üçüncü seçeneğimiz ise Elegance paketiyle gelmektedir. En üst donanımdır. Elegance paketimizde de bir beş dizel otomatik yüz yirmi iki beygir güçten aracımız gelmektedir. Sizlere şimdi aracın başlı temel özelliklerinden bahsedeceğim. Bugünkü tanıtacağım aracım başlangıç seviyesiyle gelmekte olan bir iki motor yüz kırk beş beygir manuel altı ileri şanzımana gelen aracımızdır. Aracımızda L E D gündüz sürüş farları, L E D gece farları, aynı zamanda, e, sis farları, etrafını gösterelim sizlere. Piyano bilek yan dikiz aynalarıyla gelmektedir. Gövde kolu yan aynalar, o kararmış arka camlar, on altı inç çelik jant. Bagajını gösterelim. Genişlemiş bir bagajı sahip. Eski bagajı üç yüz yetmiş litreydi ama artık Türkiye'ye gelen araçlarda çoğunda stepne kaldırıldığı için bagaj daha da bir derinlik kazandı. Şu anda üç yüz seksen iki litre kadar bir bagaja sahip. Bu da, e, pandizotu da çıkardığımızda da koltukları katladığımızda da daha yüksek bir bagaj hacmi sunmaktadır. Arka park sensörü standardında gelmektedir. Yakıt deposu kapağı biraz daha geniştir. Aynı zamanda arka camlarda yine karartma olaraktan devam etmektedir. Parlak renk piyano bilek yan aynalarla son bulmaktadır. Dilerseniz şimdi aracın içini göstereyim sizlere. Geçtiğimizde deri direksiyon, direksiyondan kumandalı müzik sistemi, Bluetooth, U S B, aynı zamanda hız sabitleme, hız limitleme, far sensörü otomatik, e, yağmur sensörü ge-, otomatik gelmektedir. Aynı zamanda yedi inç multimedya sistemiyle birlikte gelmektedir. Dilerseniz bu araca geri görüş kamerasını da aksesuar olarak ekletebilirsiniz. Klima banki klimamız da dijital klimadır. Dijital klimayla birlikte gelmektedir. altı ileri vites, manuel, start stop ve park asistanıyla birlikte gelmektedir. Elektronik park frenimiz de bu araçta mevcut. Burada da iki tane bardaklık gözümüz, aynı zamanda üstünü kapattığımızda da şık bir hal almaktadır. Burada da ön kol dayamamız ileri geri sürgülü olaraktan gelmektedir.